Altı Nokta Körler Derneği ile yapılan ortak çalışmamız kapsamında gerçekleştirilen Engelliler de Hayat Kurtaracak programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet, bugün Engelliler de Hayat Kurtaracak isimli bir çalışmanın sonucunu izlemek üzere burada bulunuyoruz. Yani özellikle öğrencilerime seslenmek isterim ki olaylar karşısında duyarsız, kayıtsızlığı bir marifetmiş gibi algılayan toplumumuzda şöyle bir etkinliğin sizler tarafından kabul göreceği, görmesini istiyorum ve kayıtsız kalmayınız diyorum.
Topluma katkı sağlayan projeler üretmesi, önerilmesi, üniversitelerle toplumun iletişimini güçlendirecektir. Bunun inancındayız. Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi ve Arel Üniversitesi Tıbbi Hizmet ve Teknikler Bölümü işbirliğiyle yürütülen Engelliler de Hayat Kurtaracak adlı projeyle görme engelliler temel ilk yardım eğitimi alarak hayat kurtarma becerisi kazanmışlardır. Türkiye'de ilk defa yapılan bu sosyal sorumluluk projesiyle Altı Nokta Körler Derneği'nin 8 üyesi ilk yardım eğitimini 1 Mart 31 Mart 2012 tarihleri arasında tamamlayarak eğitimi katılım belgesi almaya hak kazanmışlardır. Ürettiğimiz sosyal sorumluluk projesiyle hayat kurtarıcı ilk yardım eğitimini görme engelli bireylere götürerek engellilerin yaşam kalitesini yükseltmek ve toplumsal gelişmeye destek vermeyi hedefledik.
Öncelikle bize bu alanı açan ve bizleri burada eğitim yapmamız için bu olanağı sağlayan Sayın Rektörümüze, Rektör Yardımcımıza, sevgili müdürümüze ve benim çok değerli dostum, ben artık ona dost diyorum, bize bu imkanı veren, var olan engelleri aşmak için, bizler de sivil toplum örgütü olarak aşmamız için bize bu katkıyı sunan öncelikle Pervin Hocama çok teşekkür ediyorum.
Ve Arel Üniversitesi Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü işbirliği ile yürütülen Engellilerde Hayat Kurtaracak projesiyle görme engelliler temel ilk yardım eğitimi alarak hayat kurtarma becerisi kazanmışlardır. Biz de Şişli Halk Eğitim Merkezi olarak engellilere bilgisayar kursları, bağlama kursları, İngilizce kursları açmaktayız. İşte şube başkanımızın da anlattığı gibi onların da bu işlere ihtiyaçları vardır. Bizlerden verdiğimiz kurslardan belge alarak iş hayatına atılmaktadırlar. Bu arkadaşlara, görme engelli arkadaşlara bizim de yardımcı olarak topluma kazandırmamız gerekiyor. Bizler bunlara gerekli desteği veriyoruz. Hepinizin de vermesini istiyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Öğrenciler, değerli kader arkadaşlarım, ben bu plaketi alırken gerçekten bunu kimin adına alıyorum biliyor musunuz? 700 bin tane görme engelli adına alıyorum. Çünkü biz burada bir duyarlı toplum yarattık. Öğrencilerimiz adına alıyorum. Çünkü engelleri sizler birlikte kaldıracağız. Birlikte toplum olacağız. Birlikte topluma gireceğiz. Sizin adınıza aldım ben bunu. Çok teşekkür ediyorum. Katılan bütün benimle birlikte buraya kadar gelen bütün arkadaşlarımın adına, yönetim kurulu adına bizler bu sertifikaları dağıtacağız. Tabii ki ben dernek başkanınız Murat Demirok. Bu sertifikanın anlamı nedir biliyor musunuz? İşte biz bir şeyleri belgelemek istiyorsak, eğer bize hizmet etmek istiyorlarsa bu onuru, bu saygıyı bizim için daha fazlasıyla hak etmişlerdir ama bu bizim için onurdur. Bu sertifikayı alan, bize bu imkanı yaratan bütün katılımcıların bu hakkı kazanmışlardır. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Düşümde, gündüz hayalimde, gece düşümde, kumdan kuma savuruyor yel beni. Kumdan kuma savuruyor yel beni.